Efendim reklamlardan önce bademciğin önemini konuştuk. Bademcik kalecimiz dedik ve biz kalecimiz aldığı bütün hasarlardan sonra ha seni gidi deyip alıyoruz, ne kadar yanlış bir şey yapıyoruz dedik. Siz biraz önce dediniz ki doğru antibiyotik kullanımı.
Hı hı.
En büyük sorunumuz bu. Biz de yayınlarımızda özellikle söylüyoruz ki kulak dolgunluğuyla, arkadaşınızın kullandığıyla doktorunuza sormadan antibiyotik kullanmayın.
Evet.
Sizi hemen bizim ürettiğimiz antibiyotiğin başına almak istiyorum.
Evet. Şunu o zaman çekelim.
Ve biz doğru antibiyotiği nasıl kullanmalıyızı etiketlerle üstüne yapıştıralım.
Evet, şimdi antibiyotik çok kolay ulaşılan bir ilaç ülkemizde.
Evet.
Reçetesiz de gayet güzel alabiliyorsunuz.
Evet.
Her boğaz ağrısı antibiyotik kullanımı gerektirmez. Her enfeksiyon e, gerektirmez. Çünkü antibiyotikler bakterilere etki eden ilaçlar, virüslere değil. Halbuki geçirdiğimiz o boğaz ağrısı enfeksiyonlarının yüzde sekseni aslında viral enfeksiyonlar.
Yani aslında çoğu kez biz hastalandığımız zaman virüsler nedeniyle hastalanıyoruz ama antibiyotiğe sarılıyoruz ve yanlış bir iş yapıyoruz.
Virüslerle aynen. Evet ve böylece antibiyotiğe karşı bir direnç geliştiriyoruz aslında. Bir sonraki kullandığımız antibiyotik daha az etki etmeye başlıyor. Onun için tabii kesin, kesinlikle toplum sağlığı açısından, toplum sağlığı açısından kesinlikle yanlış bir iş yapmış oluyoruz.
Ve aslında etrafımızı bile etkiliyor değil mi? Çünkü direnç kazanan mikroplar, örneğin sende direnç kazanıp da beni enfekte ettiği zaman... Evet.
Tabii ki antibiyotiğin kullanılması gereken enfeksiyonlar var.
Mesela.
Gerektiğinde kurtarıcı bir ilaç ve mutlaka kullanılması lazım. Bizi komplikasyonlardan kurtarıyor. Ee, mesela eğer enfeksiyonunuz uzun sürmüş, üç günden daha fazla boğaz ağrınız olmuş ve ateşiniz yüksek ise,
Evet.
Hemen.
e, sizin elinizde sanırım onlarla ilgili stickerlarımız var.
Evet evet bunları yapıştıracağım ben.
Özellikle otuz sekiz ve otuz sekiz buçuğun üzerindeki ateşler.
otuz sekiz otuz sekiz buçuğun üstündeki ateşlerde antibiyotik kullanımı endikasyonumuz doğabilir.
Evet.
Tabii ki muayene bulgusu da burada önemli. Boğazınıza baktığınızda hakikaten bakterinin bulgularını görmeniz gerekir.
Hani biraz önce gösterdiğimiz gibi o bademciğin üzerinde veya dilin üzerinde o iltihaplar varsa ve ateş de varsa o zaman antibiyotiğe başlamak yanlış değil.
Beyaz, beyaz iltihaplardan bahsediyorum. Aynen. Antibiyotik gerekebilir diye düşünmeye başlarız. Ee, üç günden fazla sürmüşse dedik, eğer enfeksiyon kontrol altına alınamıyorsa,
Evet, onu da hemen koyacağım.
Hı hı.
iltihaplı burun akıntısı, sarı yeşil renkli böyle artık temiz değil de bir nezle gibi değil de bir bakteri eklenmiş anlamına gelir. Ee, bu da bir antibiyotik kullanmamızı gerektiren e, ek durum olabilir.
Buyurunuz.
Onu şöyle toparlayabilir miyiz?
Hı hı.
Tekrarlayalım, aslında güzel bir şeye denk geldin. Eğer burun akıntısı su gibi beyazsa o zaman virüslerle enfeksiyon söz konusu olabilir ama sarı yeşile döndüyse bu akıntı bakteri enfeksiyonudur.
Temiz. Evet. Akıntı sarı yeşile döndüyse bakteriyel bir enfeksiyon bulgusu antibiyotik kullanmamızı gerektiren bir durumdur diye bize alarm verir.
Hı hı.
Ee, ayrıca kötü koku bakteri bulgusudur.
Evet.
Ağızdaki, o boğazdaki iltihabın kokusu ya da burundaki iltihabın kokusu, eğer bir kötü koku hissediyorsak
Buyurunuz efendim.
Hı hı.
e, gene bir antibiyotik kullanmamız gerekebilir. Ama her halükarda antibiyotik kullanımı için bütün bu bulgular olsa da doktora gitmeniz gerekir.
Mutlaka, tabii.
Doktorunuzun görüp Muayene bulgularıyla bunları saptayıp antibiyotik size reçete etmesi gerekir. Yani antibiyotiği, aa bu bulgular bende var kullanayım dememeniz lazım.
Peki bir solunum yolu enfeksiyonunda antibiyotikle başlandığı zaman genellikle siz kulak burun boğaz doktorları olarak kaç gün kullanılmasını öneriyorsunuz?
Şimdi tabii enfeksiyonun şiddetine ve bakterinin cinsine göre değişir. Bazen on gün, on beş gün antibiyotik kullandığımız olur kronik vakalarda. Ama genellikle bir haftalık antibiyotik kullanımı yeterlidir. Yani beş yedi gün arası antibiyotik kullanırız ve kullanmaya başladığınızda birkaç gün sonra kesmemeniz gerekir. Tam dozu tamamlamanız gerekir.
Antibiyotiğe ihtiyacımız olmasın diye önerisi olacak galiba Ceyda'nın, değil mi?
Muhteşem bir tavsiyenizle geldiniz.
Evet, şimdi
Ee, çok kıymetli. Hem antiviral hem antibakteriyel.
hem de antibakteriyel özelliği olan bir takım bitkilerden yararlanıp evde en azından bu antibiyotiği hiç gerek kalmadan üst solunum yolu enfeksiyonları sırasında hem vücut direncinizi artırabilirsiniz, hı hı. antibakteriyel, antiviral etkisi sayesinde de enfeksiyonlarla savaşmış olursunuz. Ee, ilaç almanıza gerek kalmaz, reçete etmenize gerek kalmaz. Bütün bunlar çok kolay bulabileceğiniz aktarların hemen hemen hepsinde olan şeyler. Hı hı. Basitçe kuşburnu, ıhlamur, kakule, karanfil ve ekinezya.
Efendim iki tatlı kaşığı kuşburnu, iki tatlı kaşığı ekinezya, bir avuç ıhlamur.
Ee, evet, iki tatlı kaşığı. Hı hı.
Ben hepsini ellerimle yapacağım size.
Hı hı.
Bir avuç ıhlamur koyuyoruz. Karanfili bol koyabilirsiniz. beş adet yazdık ama e, ne kadar bol o kadar iyi diye düşünüyorum.
dört beş tane yeterli. dört beş tane de kakule koyuyorsunuz.
Evet. Şimdi karıştıracağım şunu.
Hı hı.
Kakule koyuyorum.
Kakuleyi kırıp koyuyorsunuz ki, evet.
Kırıp koyuyorum.
Hmm.
Hı hı.
Kakuleyi kırıp koyuyorum.
Bunu ben de tanımadığım bir şey aslına bakarsan.
Evet, bir de bir özelliği daha var.
Çıtlatıp.
Bunu böyle cezveye koyup kaynatıp gitmiyorsunuz.
Evet. Hmm.
Hmm.
Çünkü ilk kaynar suyun içine koyup, çünkü o ilk buharında aslında antiviral ve antibakteriyel etkili e,
Kaynar suyun içine bunları koyuyorum, değil mi?
Hı hı.
bileşenler buharda. Dolayısıyla o buharın tekrar içine dönmesi için kapağı kapalı bir kapta, French press olabilir ya
Ha.
Hmm.
da böyle bir e, kap olabilir.
Şimdi ben hemen kapağı kapatıp Hakan'ın kulakları çınlasın, buharı kaçmasın diye de
Evet. Değil mi? <laughs>
Evet.
bir kağıt sıkıştırıyorum. Değil mi? Bunu istiyorsun.
Aynen öyle. Buha, aynen buharı kaçmadan bunu hazırlar iseniz çok daha etkili olacaktır.
Böylece üç beş dakika herhalde böyle kalması yeterli değil mi?
üç beş dakika kalmasında yarar var. Ee, dediğim gibi o buharına e, geçen bir takım ele- elementlerin tekrar suya, çayınıza karışması için. Bu da evde yapabileceğiniz, bütün kış boyunca da kullanabileceğiniz bir çay. E, artı meyan kökü ekleyebilirsiniz. Meyan kökünün de yumuşatıcı etkisi var. Özellikle bu balgamlı öksürüklerde, boğaz tahrişlerinde, faranjitlerde artı meyan kökünün de faydasını görürsünüz. Ama antiviral, antibakteriyel etkisiyle e, sizi bayağı rahatlatacak. Antibiyotik kullanmanıza gerek kalmadan.
Efendim, koku almıyorum, imdat bana yardım edin. Bize ulaşan telefonlardan biriydi. Sibel Aydın bize konuk olmuştu. Bakalım neler oldu.
Hamileyken e, nefes alamıyordum. Ölecek derecesine böyle geliyordum. Koku almayı çok özledim. Çocuklarımın ben bebekken kokusunu falan hiç alamadım mesela. Onun özlemini ben çok çektim, çok duydum yani.
Bekarken hiçbir sorunum yoktu. yirmi yaşında evlendim iki bin sekiz yılında. E, Darıca'ya yerleştim. E, burada yine bir sorun yoktu ilk aylarımızda. Ama kışa doğru geldiğimizde Eylül ayında e, bir grip başlangıcı oldu. O zaman da gebelik ayındaydım. E, ilaç kullanamadığım için e, hep e, burun damlalarıyla idare ettik. dokuz ay böyle bayağı bir ilerledi gitti. Burnum dolduğu zaman böyle şişiyor, zonkluyor. altı senedir böyle artık e, mahvolmuş durumdayız. Çünkü hiçbir şekilde nefes alamıyorum. Son bir aydır doktorun verdiği ilaçlarla, haplarla kendimdeyim. Bir karışım el yapımı damla bana yazdılar. O damlayı ben kullanmasam dayanamıyorum.
Sibel Aydın geliyor.
Şimdi Sibel'in hikayesi çok tipik. Belli bir nokta var ki şikayetler başlamış.
Evet.
Evlendim, yer değiştirdim, yeni bir eve taşındım ve burnum tıkanmaya başladı diyor.
Evet.
Demek ki altta yatan bu yer değişikliğinin de bir sebep olduğu alerjik bir neden mutlaka aranması gerekiyor. Önce onu bir bulmaya çalışacağız. Kronik sinüziti olan ki Sibel'de şu anda kronik sinüzit var. altı yıldır şikayetim var diyor. Burun polipleri büyümüş içinde büyük ihtimalle anlattığından öyle anladım.
Koku ve tat.
Artı deviyasyon olma ihtimali var.
Evet.
Koku tat bozukluğu var. Ee, son birkaç yıldır kullandığımız, çok da fayda gördüğümüz, e, gene bu nebulizatöre benzeyen ancak içine ilaçları koyup direkt buruna uygulayabildiğimiz cihazlar var. Sibel'de de bunu kullanacağız. Ee, yani sana da bir bu cihazdan önereceğim, vereceğim ve onunla tedavi edeceğim seni. Sonrasında da göreceksin ciddi şekilde sinüslerin açılacak, yollar açılacak. Ancak tabii tek tedavi bu olmayabilir. Beraberinde bir cerrahi işlem de gerekebilir.
Sibel'i size emanet ediyoruz. Güzel haberlerinizi alacağız. Yılmaz ne kadar acımasız, böyle bakıyorum Murat diyorum ay ne kadar zaman olmuş diyorum. Bir baktık sonra on dokuz on iki bayağı sadece iki ay olmuş. Ama iki ayda Sibel'in hayatında neler değişti Sibel? Aa bir güzel burunlar.
Hoş geldin. Çok güzel görünüyorsun.
Hoş bulduk, sağ olun. Öncelikle size ve Kanal D ekibine çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sonra doktoruma, muhteşem bir insan.
Hocamıza.
Değil mi?
Evet. Doktorluğu da hiç tartışılmaz.
Bence de.
Evet. <laughs>
Neler oldu anlat iki ayda.
Önceden konuştuğum kişiler hasta mısın diyorlardı. Şimdi konuştuğum kişiler bu sen misin diyorlar. Sesin çok değişmiş diyorlar.
Ya.
Çok iyi. Yat, nefes, rahat nefes alıyorum. Uykularım çok düzene girdi. Koku alıyorum, tad alıyorum. Çok değişik bir duyguymuş. Sanki yeniden doğdum gibi.
Allah Allah.
Evet.
Ama sen...
Bir doktorun en büyük mutluluğu hastasını mutlu görmek.
E... Evet.
Evet.
Değil mi?
Yani daha büyük mutluluk yok bizim
Tabii tabii.
Bir insanın da en büyük şaşkınlığı bu sizin sihir dolu dokunuşlarınıza
meslekte. Bu işi bunun için yapıyoruz.
Evet.
şahit olmak. Ben bu programda sık sık bunu yaşıyorum. Hocam ne yaptınız?
Ee, epey bir şey yaptık. Ee, en başta Program sayesinde Sibel'le tanıştıktan sonra bir muayene ettik onu. Baktık polipler var burun içerisinde. Sinüse giden kanallar tamamen tıkalı. Daha önceden de bir ameliyat geçirdiği için işimiz biraz daha, evet, işimiz biraz daha zor.
Yani bir anlamda et beni gibi yapılar var değil mi?
Yani daha önce yapılan ameliyatlardan sonra düzeltmek biraz daha sıkıntılı oluyor. Anatomisi bozulmuş oluyor.
Dokunulmuş bölge.
Dokunulmuş bölge. Bir buhar tedavisine başladık. Bu buharımızın içine ilaçları koyuyoruz.
Yani ameliyattan önce başladın. Öyle mi?
Ya, tabii tabii ameliyattan önce başladık.
Hı hı.
Zaten işin e, püf noktası orada.
Püf noktası o.
Bu normal bir nebulizatör değil. E, buna nazonep diyoruz.
Hı hı.
Belirli e, büyüklükte partiküller.
Çalıştırayım mı şöyle?
Tabii tabii çalıştırabiliriz.
Ha iki tane de.
Oo, evet.
Evet.
Au!
Bu partiküller büyük partiküller. İçine koyduğunuz ilacı sinüsün içine kadar itiyor. Yani e, yaklaşık bir on beş yirmi gün kullandın diye hatırlıyorum.
Evet, evet.
Ameliyat öncesi dönemde bunların
Şimdi hocam
Bunu nasıl
içine koyduğumuz
sözünüzü keseceğim ama
kullanıyor peki?
E, valla e, gayet güzel kullandı.
normalde bir şey oluyor.
Buruna doğru tutup o burun deliklerinden
Hı hı.
Hı.
Normalde şöyle bir maske olur ve böyle tutarsınız.
ilacın gitmesini sağlıyor. Bu,
Bunda
Evet, ufak.
bu
bayağı direkt burna.
Evet.
nemlendirici değil, tamamen ilaç uygulamak için kullanılan bir cihaz.
Hı hı. Hı.
İçine koyduğunuz ilacı e, büyük partiküllerin içerisine yerleştirip burun içine püskürtüyor. Dolayısıyla sinüsün içine kadar giden ilaç çok daha etkili oluyor.
Evet.
Ve sistemik ilaç vermiyorsunuz. Yani vücudunuza ağızdan iğneyle ilaç vermediğiniz için sadece burnunuza, sinüslere etki etmiş oluyor.
Hı.
Öyle bir avantajı var.
Peki e, sabah akşam mı bunu yapıyordun? Nasıl bir hazırlık
Sabah akşam.
Sabah
sürecinden geçti? Sabah
Sabah akşam.
akşam bunu kullandık, sonra tekrar muayeneye çağırdık.
akşam yapıyordun.
Baktık artık yollar açılmaya başlamış, biz önümüzü görmeye başlamışız ki ameliyattan fayda daha fazla görelim.
Bu senin o zaman tekniğini de kolaylaştırdı biraz, değil mi?
Tabii ki kesinlikle ameliyatın, ameliyatın başarısını arttırıyorsunuz.
Böylece ameliyatın başarı şansını da arttırıyor aslında. Evet.
Ameliyat ettikten sonra da tekrar kullanıyorsunuz ki vücut o yeniden onarma aşamasında yeniden polip geliştirmesin diye.
Hı hı. Peki sadece iyileşme döneminde mi bunu kullanacak? Yoksa sonrasında ömür boyu bunu kullanmak zorunda mı?
Öncesi ve sonrası kullandığınızda ameliyatınızdan başarı elde etme şansınız yüzde yüzlere kadar çıkıyor. Yani o sonuç olarak bu cihazdan ciddi şekilde fayda görüyoruz. Artı tabii bir ameliyat geçirdi arada.
Evet.
Biz sinüse giden kanalları genişlettik, polipleri temizledik. Artı ufak tefek bir şeyler dışına da dokunduk burnumuzun. Ee, ve şu anda koku alabiliyoruz, nefes alabiliyoruz. Hakikaten e, Sibel'in konuşma tonu değişti.
Hmm,
Evet, tonu
Ee,
evet.
değişmiş.
evet, yaşamda...
Bundan sonra dikkat etmesi gereken şeyler var mı Sibel'in peki?
Şimdi Sibel o gün de anlatmıştı, evlendikten sonra oldu dedi. Ben de dedim taşındın mı evlenirken? Evet, yer değiştirip taşındığı için bir alerjen var mutlaka ortamda. Yani bir değişiklik olmuş.
Hmm.
Ortamdaki alerjenden korunması ya da bizim onu alerji nedeniyle tedavi altına alıp baskılamamız gerekiyor.
Yani esasında vücut tanımadığı maddelerle karşılaştığı için böyle bir reaksiyon vermiş.
Şimdi de aynen bir savunma sisteminin parçası biliyorsunuz bunu, bütün bunlar.
Evet.
E, burun etlerini şişiriyor, polipler üretiyor ki o alerjen girmesin, akciğere gitmesin, astım olmasın, ileriki hastalıklardan koruyayım diye bir yandan da zarar veriyor, sinüzite dönüştürüyor. Şimdi bundan sonrası için de alerji tedavisine başlayacağız.
Ha, şimdi bir de, etap daha var.
Evet.
Tabii.
Evet.
Bu alete devam mı?
Kullanıyorum şu an. Kullanıyorum.
Devam.
Hı, kullanmaya.
Hı hı.
Bu hep mi olacak hayatında?
Hayır, hep olmayacak, artık bitiyor. Bununla işimiz bitti çünkü artık iyileşme sürecimiz tamamlandı. Sibel rahat, mukozamız temiz, polibimiz yok, yollar açık. Bundan sonra tekrar olmasın diye önlem alacağız.
Tetikleyicileri engellemek için alerji testi yapacağız.
Tetikleyicileri engelleyeceğiz, alerjenlerden uzak kalacağız ve artı biz vücudun o alerjik reaksiyonlarını baskılayacağız ki yeniden bu işler başına gelmesin diye.
Sibel peki gece uykularını toparladı mı?
Tabii ki.
Yani çünkü özellikle burun ve geniz tıkanıklıklarında nefes darlığıyla uyanarak kalitesiz bir uyku geçirmek kişinin günlük performansını düşüren bir şey.
Tabii.
Sürekli uyku hali içindesin.
Migren yapıyordu, sinir yapıyordu.
Hı hı.
Hı hı.
Şu anda tamamen normale döndü mü?
Yok, evet.
Sabah uyandığın zaman oh ne güzel bir gece geçirdim diye mi uyanıyorsun?
Evet. Yani şimdi tuhafıma gidiyor. Nefes alıyorum, hiç tıkanmıyor. <laughs> Çok iyiyim ya.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmişler olsun.
Ellerinize sağlık, bilginize sağlık, uzmanlığınıza sağlık.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne diyelim yani
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.
söylüyoruz, bize ulaşın. Birbirinden kıymetli uzman doktorlarımıza sizi emanet edelim. Mutlu sonları izlememize, bu süreçleri birlikte takip etmemize, kocaman bir aile olmamıza izin verin diyoruz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Çok
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sana da yeni hayatında en güzel kokular, en güzel tatlar, en
teşekkürler. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
güzel kalp çarpıntıları diliyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim devam edeceğiz ama yarın aynı saatte Kanal D ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Doktorum programı.
İyi beslen, mutlu yaşa.